Çalışanların ücretlerine yapılan her artış daha para insanların cebine girmeden kat ve kat fazlasıyla A'dan Z'ye her ürüne, her hizmete yansıtılıyor. Petrol fiyatlarındaki her artış etiketlere aktarılırken düşüşler görmezden geliniyor. Üstelik aynı ürün veya hizmetin farklı yerlerdeki fiyatları arasındaki makasın çok açıldığı durumlarda var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'deki fiyatlama davranışında es geçilen bir faktöre dikkati çekti ve astronomik fiyatlandırmaların ardındaki psikolojik etkileri kamuoyunun tartışmasına açtı.
Bir fiyatlama güdüsüyle karşı karşıyayız. Bu da karşımızdaki sorunun ekonomik değil psikolojik olduğuna, hayat pahalılığıyla enflasyonun farklı gerçekleri gösterdiğine işaret ediyor.
Hayat pahalılığının gerekçesi sadece talep ya da maliyet enflasyonuyla sınırlı olmayabilir. Pandemi dönemini ayakta geçirmek isteyen ülkeler çareyi ekonomik genişlemede buldu. Bunun en kısa yolu para arzıydı. Bol para beraberinde talebi kamçıladı. Dönen çarkların bu hıza ayak uydurması zaman aldı. Türkiye'de bu denkleme bir de kur farkından kaynaklanan maliyet yükü girdi.
Etiketlerde ve ilanlarda tüm bu faktörlerdeki değişimlerle izah edilemeyecek yüksek oranlarda fiyat artışları yapıldığına şahit oluyoruz.
Oysa Türkiye'de raflar dolu, kurun alevi de eskisi kadar harlı değil, dengeli bir seyre girdi. Öyleyse fiyatlar neden aynı hızla yükselmeye devam ediyor? İşte bu noktada akla tıpkı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da dediği gibi işin psikolojisine bakmakta fayda var.
Bir fiyatlama güdüsüyle karşı karşıyayız.
Erdoğan'ın dikkati çektiği nokta aslında beklentiler. Zira bu faktör yatırım ve tasarruf kararlarında olduğu gibi enflasyonda da belirleyici bir rol üstleniyor. Fiyatlar, ücretler ya da sunulan hizmet piyasa gerçeklerine göre değil, beklentilere göre belirleniyor. Bu faktörlerden birinde yapılan artış diğerlerini de tetikliyor ve ekonomi bir zam sarmalına giriyor. İşte bu noktada devreye başka bir sarmal daha var. Vatandaşlar da artan fiyatlar nedeniyle gelecekte ihtiyacının olabileceğini düşündüğü mal veya hizmeti bugünden alma eğilimi gösteriyor. Fiyat artışı gösteren ürünlere talep düşmeyince yeni fiyat artışlarının da yolu açılıyor.